Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu seferki durağımız Melbourne. Ee, yaklaşık on on iki gündür e, Yeni Zelanda ve Avustralya turundayım. Ee, birçok yeri gezdik. Şimdi de e, Melbourne'deyim. Dün de Melbourne'deydim ama e, bu Great Ocean Road dedikleri ve işte on iki havariler yapılarına giden e, yolu gezdik. Mükemmeldi. Onun videosunu tabii ayrı yaptım, çok uzun olmasın diye. E, şimdi bugün e, Avustralya'nın yani Melbourne'ün meşhur Yarra Vadisi var. İsmi biraz bizim için sakıncalı ama çok meşhur. Oraya gideceğiz. E, Get Your Guide'dan bir tur satın aldık. Yine tur esnasında bilgilerini vereceğim. Ee, onun dışında da Melbourne'ü gezeceğiz artık. Ee, yarın da Tazmanya'ya devam ediyoruz. O da ayrı videolarla devam edecek. Ee, şimdi çok uzatmadan e, tura başlayayım. Saat sekiz buçukta e, merkezde toplandık. Hepsinin bilgilerini e, yorum olarak yazarım açık, e, videonun üzerine. E, şimdi servisimizi bekliyoruz. Sonra da yola çıkacağız.
Uh, usually kangaroos uh, through that vineyard. Uh, but see that mountain range? That's the Great Dividing Range. And that mountain range goes all the ripped up, replanted. And then um, in the nineteen forties, uh, Chardonnays. And it wasn't until nineteen seventy.
Evet, turun içinde e, bir çikolata evi ve bazı e, şarap evleri olacak, şarap bağları. Şimdi hepsini gezeceğiz. İlk önce e, çikolatacıyla başlıyoruz. Belçika çikolatasıymış. Sanırım burada şimdi bize de çikolata yaptıracaklar. Tezgah hazırlıyorlar.
A step further, and we grind them down after they've been separated. Uh, feel free to have a taste. You don't need to wait. All allowed. We aren't able to manufacture all of our chocolate here with Australian grown chocolate. Um, so the rest of our chocolate is coming from Belgium.
Evet, kahvaltı için en iyi seçenek değildi belki ama yaklaşık yirmi dakika boyunca işte burada yetişen bütün çekirdeklerden e, ve ürettikleri farklı çikolatalardan bahsetti, bilgilendirdi ve hepsinden bize denettirdi. E, şimdi başka şarap vadilerine de gideceğiz ama gerçekten doyurucu ve e, farklı lezzetler deneyeceğimiz, damak tadımızı geliştireceğimiz bir gün olacak gibi duruyor. E şimdi ikinci durağımıza geldik. Burası Balgownie diye bir e, şarap evi. Şimdi burayı gezeceğiz. Burada tadımlar yapacağız.
Yeah, how we doing? Bit early today, sorry.
Which is up in Bendigo. Um, and we've been sourcing Grenache too to make some a nice wine. Seem to this I quite like.
Evet, gerçekten çok öğreticiydi. Bütün şaraplarla alakalı farklı bilgiler paylaştılar. Ee, şimdi ben de onlarla alakalı bilgi vereceğim bir dahaki durakta. Ee, şimdi diğer durağa doğru gidiyoruz. Evet, şimdi yirmi dakikalık fotoğraf çekebileceğimiz bir başka bağa geldik. Ee, şimdi şaraplarla alakalı da biraz bilgi vereyim. Avustralya sıcak ve kurak e, genelde coğrafyası olan, hava durumu olan bir yer. E, o yüzden burada sıcaklık isteyen üzüm cinsleri başarılı şekilde yetiştirilebiliyormuş. E, ve buranın işte hem volkanik hem de toprak e, özelliklerinden de çeşitli e, flavor, aromalar alıyor. E, özellikle Şiraz cinsi şarap e, burada e, özellikli olarak üretilebiliyormuş yani. Ee, onun dışında Pinot Noir denilen bir şarap daha var. Şaraptan anlayanlar anlayacaktır tabii. Ben de çok şarap konusunda uzman değilim. Ee, Pinot Noir denilen şarap da biraz daha soğuk e, ortamda yetişen üzümden daha iyi yapılıyormuş. E, bu Yarra Vadisi de e, bir dağ ayırdığı için e, dışarıdan yaklaşık beş derece daha soğuk bir ortam olarak e, bulunuyor. Bu yüzden de e, Pinot Noir cinsi e, şarabın yapıldığı üzümler burada daha iyi yetişebiliyormuş. E, tabii e, daha soğuk ortamda yetiştiği için de daha az hasat veriyor üzüm. Daha az hasat verdiği için de Pinot Noir cinsi şaraplar daha pahalı oluyormuş. Ee, şimdi iki tane daha şarap, e, yani şarap evine gideceğiz. Ee, ama onun öncesinde bir yemek yiyecek durağımız var. Şimdi burayı biraz gezip ondan sonra da yemek yiyeceğimiz yere doğru yola çıkacağız. Şimdi öğlen yemeği için Hubert Estate diye bir yere geldik. Ee, yemekler tura dahil değil ama e, güzel yemekler olduğunu söylüyorlar. Tabii şimdi iki tane daha şarap evine gideceğimiz için karnımızı biraz doyurmamız lazım. Evet, şimdi çok güzel yemeğimizi yedik. Ee, ilk yemek sonrası şarap denememizi de bu o bulunduğumuz yerde yapacağız. Ondan sonra bir yerimiz daha var gidecek. Şimdi şarap tadımına doğru gidiyoruz.
So you get, uh, it's nice and light, nice and elegant. Um,
Evet, bayağı içtik sabah sabah yani. Şimdi artık son e, şarap durağımıza gidiyoruz.
Style of Chardonnay.
Son artık içkim. Kafam oldu. Saat daha üç. Oo, bu çok farklı. Bayağı gül tadı var. Evet, turumuzu tamamladık. Gerçekten e, damak lezzetimizi geliştirici bir gün oldu. Bir sürü farklı şaraplar ve şarap evleri gördük. E, yani Avustralya'da da Yeni Zelanda'da da şunu önerebilirim. Kesinlikle şehrin dışına çıkabileceğiniz turlara katılın veya araç kiralayın. Kesinlikle bu doğayı e, görün. E, gerçekten deneyimlemek gereken, e, bize göre çok yabancı ve farklı ve eşsiz bir doğa. E, o yüzden bu tarz turları kesinlikle öneriyorum. Şimdi Melbourne merkeze döneceğiz. E, günün kalanında da artık orada görülecek olan şeyleri göstermeye çalışacağım.
<laughs> Okay.
Beautiful. Thank you.
Thank you very much.
Evet, şimdi şehri keşfetmek için tabii yürüyoruz. E, ama Avustralya ve Yeni Zelanda'daki en dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi mekanlar saat altı gibi kapanıyor. O yüzden hızlıca bakmak istediğimiz birkaç yer var, onlara bakacağız. Sonrasında muhtemelen her yer kapanmış olacak. Sadece yürüyebileceğiz gibi duruyor. Evet, şimdi Melbourne'ün önemli noktalarından bir tanesi Queen's Victoria Market'e gidiyoruz. Oranın yanında aslında böyle büyük bir meyve hali var. Fakat saat dolayısıyla şu an burası kapalı. Şimdi Victoria Market'i deneyeceğiz. Bakalım orası açık mı ama yani açık da olsa kapalı da olsa şehir yani ve pazar. E, açıkçası doğal güzellikleri görmek için bence tercih edilir yani. E, zaten diğer şehirleri gezdik. Melbourne'de biraz yarım kalsın. Sorun yok. Vay, yakaladık işte bak.
Evet, Victoria Market'i yakaladık. Şu an burası panayır durumunda. Ee, gerçekten eğlenceli, bir sürü yemekler, e, eğlenceler var. E, market gibi işte şapkalar vesaire tarzı eşyalar alabileceğiniz yerler de var. E, biraz keşfedelim bakalım. İçerisi adeta kermes edasında, her ülke kendi yemeklerini getirmiş satıyorlar. Çok eğlenceli, panayır gibiydi. E, tam Tuna tavusu salacaksın içeri. Her şeyden otursun yesin, video yapsın. E, ben de daha farklı bir zamanda yapabilirdim ama şu an açıkçası kafam kaldırmayacak. O yüzden e, canımız sushi çekti. Şurada güzel bir sushici gördük. E, oraya gidip biraz sushi yiyeceğiz. E, şimdi gene sushi söyledik. E, üç farklı böyle büyük rulo yapıyorlar. Biz bunları küçük dilimlettirdik. Şimdi bunları yiyeceğiz. Vallahi Avustralya seyahatinde bol bol e, Asya mutfağı ve sushi, ramen yedik yani. Devam. Abla şey gibi giymiş. Bizim. Evet, şimdi yemeğimizi falan yedik. Gene ufak tefek gezdik. Ee, burası tabii Sydney'e kıyasla akşamları biraz daha aktif oluyor. Şu an yani mekanların gene çoğunluğu kapatmış olsa da hepsi kapalı değil. E, o yüzden yine bazı yerlere gelebiliyorsunuz. Diğer konu ulaşımla alakalı. Şimdi bu merkez bölgedeki tramvay hattında şöyle bir şey var. E, kart çıkarmanıza gerek yok. Bu birinci bölge dedikleri kısım e, tramvayla ücretsiz. Yani bu en turistik olan yerleri görmek için herhangi bir kart çıkarmadan e, ücretsiz şekilde tramvay hattını kullanabilirsiniz. Evet, şehir merkezinde şimdi görülecek başka yerler de var. Bu yine Yarra Deresi buradan da geçiyor. Bunun arka tarafında da görülecek yerler var. Ee, bazı önemli müzeler vesaireler. Hani Melbourne'de normalde bir gün, bir tam gün şehir için ayrılabilir. Ee, ama biz açıkçası buradaki zamanımızı e, buranın çevresindeki doğal kısımları gezmek için kullandık. Pişman da değilim. Yani gelen herkese de kesin öneririm. Ama Melbourne seyahatini bir gün daha uzun tutabilirsiniz. Ee, bununla beraber e, Melbourne videosunu kapatacağım. E, çok güzel bir gün geçirdik. E, videolara yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. E, yarın Hobart'la, Tazmanya Adası'yla devam edeceğim diğer videoya. E, bir sonraki durakta görüşürüz.